Dört gün önce rahatsızlanan babasına babacığım kendine dikkat et seni seviyorum diyerek kayıplara karışmıştı.
Nereden biliyorsunuz burada olduğunu?
Dört gündür çocuklarından haber alamayan aile savcılığa başvurdu. Ramazan Özkan'ı arama çalışmalarına katılmak için şehir dışından gelen arkadaşları Ramazan Özkan'ın yaşadığı evin yakınlarındaki Düden Park civarında yaptıkları araştırmada Özkan'a ait kulaklık buldular. Çevrede aramalarını genişleten arkadaşları bir balıkçının zıpkınla dalan birinin şapka bulduğu bilgisine ulaştı. Şapkanın dört gündür kayıp olan Özkan'a ait olduğu teyit edildi. Gelişmeler üzerine sahil güvenlik ekipleri denizden arama çalışması başlattı.
Birazcık oradan aşağıya bir tarasana.
Ekiplerin arama çalışmalarında denizin kıyısında kayalık alanda bir ayakkabı bulundu. Eşyaların Ramazan Özkan'a ait olduğu kesinleştikten sonra akşam saat yirmi sıralarında itfaiye ve polis ekipleri de karadan ve denizden eşyaların bulunduğu alanda arama gerçekleştirdi. Ramazan Özkan'ın çocukluk arkadaşı Selim Öcal, İstanbul'dan çıktık geldik erken saatlerde. Son görüldüğü yer burası olduğu için biz de elimizden gelen bir şey olur mu diye yardımcı olmak istedik. Geldiğimizde son görüldüğü yerde kendisine ait kulaklığını bulduk diyerek olayı anlattı.
Ramazan Özkan'ın çocukluk arkadaşıyım. Beraber büyüdük diyebiliriz. İstanbul'dan çıktık geldik bugün sabah erken saatte. Son görüldüğü yer burası olduğu için biz de gelip belki elimizden gelen bir şeyler olur diye yardımcı olmaya çalıştık. Geldiğimizde son görüldüğü yerde kendisine ait kulaklığını bulduk, telefon kulaklığını. Daha sonra aşağıda bulunan balıkçılara bir yöneldik. Görmüş müdür, etmiş midir diye. Balıkçılar da orada zıpkınla dalan bir arkadaş bir şapka bulmuş, onu gösterdi bize. Ee, şapkada kendisine ait olduğunu teyit ettik. Daha sonra biz bir e, özel tekne ayarlayarak e, sahil güvenlik ekipleriyle birlikte bir aramaya e, katıldık. O sırada da e, Ramazan'ın ayakkabısı bulundu. E, ailesine de teyit edildi. Ayakkabısı da kendine ait olduğu e, belirlendi. Ama ayakkabıda herhangi bir yırtılma, deforme izi yok. Allah korusun düşmüş olmasından korktuğumuz için ayakkabıda herhangi bir deforme olmaması bizi en azından biraz sevindirdi. İşte şimdi itfaiye ekipleri de genel olarak bölgeyi tarıyor. Ee, biz de burada bir haber bekliyoruz.